Diğer bütün isimler Allah isminin adeta sıfatı durumundadırlar. Allah lafzı bütün güzel isimlerin anlamını kendisinde toplamıştır. Bir insan Allah demeye başladığında ayrıca Yüce Allah'ın bütün güzel isimlerini de zikrediyor sayılır. Bundan dolayı tarikatların hemen hepsi zikirde Allah kelimesini temel almışlardır. Bu nedenle zikirlerin en güzeli Allah lafzıyla yapılır. İmam-ı Rabbani Hazretleri Allah lafzının Arapça elif, şeddeli lam ve he seslerinden oluştuğunu belirtmektedir. Kelimenin kökünün bir zamir olan ve o anlamına gelen he, hüve olduğunu söylemektedir. Baştaki elif ve şeddeli lamın ise nekre, belirsiz olan isimleri marife, belirli yapan takılar olduğunu ifade etmektedir. Ona göre bunlarla Allah kelimesinin ifade ettiği anlamın bilinemeyeceği, kavranamayacağı, anlaşılamayacağı vurgulanmak istenmektedir. Allah'ın zatını Allah'tan başka kimse bilemez. Yüce Allah bu büyük isminin zikrine rızasını saklamıştır. İnsan Allah'ın bu güzel ismini zikrederken Allah'ın zatını zikretmiş olur. Çünkü sadece Allah güzel ismi Yüce Allah'ın zatına işaret etmektedir. Allah'ın diğer güzel isimlerini zikirle ancak sıfatlarını tanıyabiliriz. Sıfat tecellisine ulaşabiliriz. Allah lafzını zikir ise en büyük tanımayı zat tecellisini sağlar. Tasavvufta en ileri makamlar ancak zat tecellisi ile mümkün olur. Türkçedeki Tanrı sözcüğü Arapçada ilah anlamına gelir. Tanrı, Allah özel ismin yerini tam olarak tutamaz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah zatını bu isimle adlandırmıştır. Özel isimler bilindiği üzere yabancı bir dile çevrilemezler. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah kendi zatını en çok Allah kelimesiyle anmıştır. Bu kelime kutsal kitabımızda 2697 yerde geçmektedir. Allah lafzı gizli olarak da açık olarak da zikredilebilir. Ama Nakşibendiye tarikatında bu kelime sadece gizli olarak zikredilir. Gizli zikir, açık, cehri zikre göre üstündür. Nasıl bir insan dudakları kıpırdayarak veya sesli olarak birkaç sayfa kitap okuduktan sonra yorulursa, açık zikir sahipleri de böyledir. Zikirleri o kadar uzun sürmez. Bir de zikirden sonra yorgunluk duyarlar. Oysa gizli zikir hem uzun sürer hem de yorgunluk vermez. Bir insan gizli zikirle tüm saatlerini geçirse de bir yorgunluk duymaz. Çünkü bu zikir sırasında dil ve ağız içerisindeki organlar hareket etmedikleri için insan yorulmaz. Yine benzetmemize devam edelim. Gözleriyle kitap okuyanlar daha verimli bir okuma gerçekleştirirler. Okuduklarını daha iyi anlarlar. Çünkü göz ile zihin arasına başka bir organ veya konuyla ilgisiz düşünceler girmez. Zihin dağılmadığı ve okuma süratinde işlediği için okudukları üzerinde dikkatini daha çok teksif eder.
Aynen bunun gibi gizli zikir, açık zikre göre daha bir etkilidir. Zira zikirde asıl olan şey daha güzel gerçekleşir. LAFZA-İ Celal, yani Allah kelimesini zikirde, amaç bunun sesini ruhunda ve letaiflerinde duymaktır. Bu zikir ne kadar hızlı ve süratli çekilirse o kadar da verimli olur. Yavaş çekildiğinde istenen neticelere ulaşılmaz. Bazı sofiler LAFZA-İ Celal zikrini ben yavaş çektiğimde daha çok zevk alıyorum derler. Halbuki kendi kendilerini kandırıyorlardır. Zevk aldıkları şey LAFZA-İ Celal zikri değil, daldıkları düşüncelerdir. LAFZA-İ Celal'i çekerken Allah'ın zatını zikretmenin bilinciyle hareket ederek bundan başka hiçbir şey düşünmemeli, sadece tesbihin sesiyle içeriden yükselen Allah sesini kalple, ruhla, letaiflerle duymaya, dinlemeye çalışmalıdır. Bundan başka her yüz tesbihten sonra da kendi duyacağı bir alçak sesle söyle demelidir. İlahi ente maksudi ve rızake matlubi. Allah'ım sen maksadımsın, isteğim de senin rızandır. Sufiler zamanla LAFZA-İ Celal zikrini çekerken dinlemeyi öğrenmekle kalmaz, bundan sonsuz bir zevk de duyarlar. Yaşadıkları çeşitli hallerde bu zevkin küçük hediyeleri olur. Bazı sofiler kitaplardan okudukları bir takım halleri yaşamak isterler. Allah rızasını pek gözetmezler. O zaman kalp rotadan çıkabilir. Öyle durumlarda hemen ilahi ente maksudi ve rızake matlubi, Allah'ım sen maksadımsın, isteğim de senin rızandır demelidirler. Kalplerini rotaya sokup nefislerine gereken dersi vermelidirler. Bu yolda hal değil, Allah'ın rızası önemlidir. Allah'ın rızası da ancak ahirette bilinir. Hal sahibi olmak Allah'ın rızasına ermek demek değildir. Allah hal ile de mekir, hile yapabilir. Kişi tek ölçü olarak yüce Allah'ın kitabını ve Peygamberin Efendimizin sünnetini görmelidir. Bunlara değer vermelidir. Bunların yanında hallere hiçbir kıymet vermemelidir. Zikir ve virt bir takım dünyevi ve uhrevi maksatları gerçekleştirmek veya sevap kazanmak için değil, Allah rızasını tahsil için yapılır. Zaten onun rızası kazanıldığı zaman insanın sevaba da ihtiyacı yoktur. Mürit yaşadığı her hali şeyhine veya vekiline mutlaka söylemelidir. Yoksa vebal altına girer. Dahası nefsin ve şeytanın hilelerine kapılabilir. Bunları müridin kendi başına birbirinden ayırması imkansızdır. Onun için bu yola, yani zikir yoluna girenlerin mutlaka bir mürşide ihtiyacı vardır. Bu manada şöyle bir kelamı kibar pek şöhret kazanmıştır. Şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır.
Yalnız zikir yoluna girmeyen Müslümanlar için bu söz varit değildir. Onları bu sözle itham etmek doğru değildir. Kalp saniyede halden hale girer. Değişkendir. Onu bir noktada tutmak zordur. Hele zikir sırasında bu daha çok olur. Nefis ve şeytan vesveseleri ile kalbi bulandırırlar. Zikri dünyevi bir amaç haline dönüştürebilirler. O yüzden Nakşibendiler LAFZA-İ Celal zikrini her tesbih devredişinde 100 adetten sonra ilahi ente maksudi ve rızake matlubi, Allah'ım sen maksadımsın, isteğim de senin rızandır demektedirler. Böylece sapmış, sapacak, dönek, renkten renge giren, girecek olan kalbe rotasını gösterirler. Kalp bu rotadan saptı mı zikir yarar değil insana zarar vermeye başlar. Bu zikri yeni alan sofiler önce gizli zikirden haz almazlar, sıkılırlar, kıymetini de hiç bilmezler, gafletle çekerler. Böyle de olsa zikri hiçbir zaman bırakmamalıdırlar. Bu çeşit zikrin de yararı vardır. Hiç çekmemekten iyidir. Biraz sabırla ve gayretle hareket ederlerse, ileriki zamanlarda tesbihin sesi ile birlikte içlerinden yükselen Allah sesini dinlemeye başlarlar. İşte bu zikirde tek amaç da budur. Tabii bu dinleme olayı da ruh kulağı ile olmalıdır. Yani bu zikirde ruhun ağzı ile söylenen sözü, ruhun kulağı ile dinlemek temel amaçtır. Başka şeyler düşünmek doğru değildir. Bunlar tefekkür grubuna girse de doğru değildir. Zira gizli zikrin faziletini yok ederler. Yalnız Allah'ın zatının huzurunda olduğu bilinciyle hareket etmelidir. Tesbihin kalp üzerinde tutulmasının amacı da budur. Yani bu sesi Allah kelimesini kalbe duyurmak amacıyla böyle yapılır. Bir süre sonra, tabi bu bazılarında olur bazılarında olmaz, kalbin üzerinin oynadığı, kalp gibi attığı görülür. Bu somut bir harekettir. Elbiseyi de oynatacak kadar güçlü olabilir. Buna veledi kalp denir. Veledi kalp, kalbin çocuğu, zikrin neticesi olarak kalp gibi atar durur. Sofi letaif zikrine geçtiğinde bu sefer tesbihleri letaif noktaları üzerinde tutar. Oralarda belli sayıdaki zikri yapar. Burada da amaç Allah lafzını ruhun organları olarak değerlendirebileceğimiz letaiflerin duymasını ve bu zikre iştirak etmesini sağlamaktır. Bunun sonucu olarak sultanı zikre ulaşılır. Sultani zikir, bütün bedenin zikre geçmesidir. Her hücre adeta titreşimdeki cep telefonu gibidir. Akıl almaz bir hızla zikre geçer. İnsana büyük bir hoşluk verir. Sofi bu aşamaya ulaştığında zikirden büyük bir zevk alır. Artık vücudu maddenin yapı taşından ta galaksiler kadar her şeyin zikir halinde olduğu bu aleme intibak etmiş olur. O da evren korosuna kendince katılır. Amaç sürekli zikre geçmektir. Sürekli zikir, her halde, her durumda, her zamanda, her mekanda sayıya vurmadan Allah'ı zikretmektir. Bu sırada Allah lafzı da başka zikirler de çekilebilir. Ama sürekli zikri yapan kişiler virdi kesinlikle ihmal etmemelidirler.
Virt her saniye zikir halinde olsak da yapılması gereken bir ev ödevi gibidir. Sofiler genellikle virtle sürekli zikri birbirine karıştırırlar. Büyük bir taassupla bunun virdi kendi kendine artırmak anlamına geldiğini, bu nedenle doğru olmadığını düşünürler. Halbuki sürekli zikir Allah'ın emridir. Allah'ın emri ve peygamberin sünneti olan hususlarda şeyhten veya vekilinden izin almaya gerek yoktur. Ey iman edenler! Allah'ı çok zikredin. Ahzab suresi ayet 41. Maalesef bu durum pek çok sofi için bir handikap olur. İleri hallere bir türlü geçemezler. Zira yalnız virt ile yetinen, sürekli zikre geçmeyen mürit pek yol alamaz. Olduğu yerde sayar durur. Sürekli zikir için vakit ayırmaya gerek yoktur. İnsan işine giderken, işini yaparken de yapabilir. Bunun için küçük bir el tesbihini yanımızdan eksik etmemek gerekir. Tesbih insana daima zikri hatırlatır. İnsan tesbih elinde iken daima zikretme gereği duyar. Her boş vakti bu zikirle değerlendiren sofi ileri halleri yaşamaya başlar. Zikir çekerken telebbüsü, rabıtaya, vücuduna şeyhi ikame etme önem verilmesi gerektiğini de hatırlatalım. Ayrıca her işin başında ve sonunda rabıtalı olmak çok yararlıdır. LAFZA-İ CELAL zikrinde amaç ruhu tüm letaifleri ile Allah'a ulaştırmaktır. Yani bu zikir ruhu güçlendirir. En önemlisi de ruhun manevi organları durumunda olan letaiflerin kalp, ruh, sır, hafi, ahfa zikirle tasfiye edilip, yani günah kirlerinden arındırılıp, güçlenip enerjilerini alarak Allah'tan gelen bir cezbe ile asıl yerleri olan emir alemine, Allah indindeki yerlerine ulaşmalarını sağlamaktır. Letaiflerin her biri kendi asıl memleketleri olan emir alemine ulaşınca farklı bir renkteki nurla vücut aleminde görünür. Sofi gözlerini yumup zikre daldığında bu nurları farklı renkte algılar. Kırmızı, sarı, beyaz, yeşil, siyah. Nurlar yavaş yavaş kendilerini belli ederler. Zikir arttığında hepsi iç içe girerek değişik tonları da doğurur. Akıl almaz bir hızla helezonik olarak dönmeye, bazıları azalmaya, bazıları çoğalmaya başlarlar. Çok hoş bir renk cümbüşü olurlar, hayranlıkla seyredilir. Sonunda tek bir renk hakim olur. Sofi bunlardan sonra bazen renksiz halde bulunan gerçek nuru da görebilir. LAFZA-İ CELAL zikrinin amacı ruhu tasfiye edip güçlendirerek letaiflerle birlikte Yüce Allah'a ulaştırmaktı. Kelime-i tevhid ve nefi, ü ispat zikrinin amacı ise nefsin belini kırmaktır, nefsi zayıflatmaktır.
Onun için letaif derslerinden sonra onlar gelir. Nefis, kelime-i tevhid ve nefi, ispat kazmalarıyla deşilmedikçe ruh ve letaifler emir alemine yükselemezler. Kelime-i tevhid ve nefi, ispat zikrini çekerken vahdaniyet murakabesinde olmak, bu zikrin daha feyizli ve bereketli geçmesini sağlar. Bunlardan sonra murakabe dersleri başlar. Murakabe dersleri ise amaca kilitlenmek gibidir. Murakabe derslerinde nefis adeta yağ gibi erimeye başlar. Daha önce rabıta ve zikirle Allah'a doğru yürüyen ruh murakabe derslerinde adeta koşar. Murakabe dersleri Allah'ın Er-Rakibu, gözetleyen, güzel ismine dayanır. Yüce Allah canlı ve cansız varlıkları yarattıktan sonra bir kenara çekilmemiştir. O her yarattığı varlığı kendisine özgü olan sonsuz güç ve kudretiyle gözetlemektedir. İnsanın sınırsız ihtiyaçları için çeşitli çare yollarını yaratan O'dur. Ta doğumundan itibaren insanı annesinden ve babasından daha sıkı bir biçimde gözetlemiştir. Bu nedenle anne ve babasını kendisine bakması için gerekli içgüdüsel donanımla o yaratmıştır. Yeryüzü canlı ve cansız varlıkları ile onun yaşamsal ihtiyaçları için gerekli bütün şeyleri karşılamakta ya da bir hizmetçi gibi iş görmektedir. Allah Er-Rakib, güzel ismiyle bütün varlıklar üzerinde onları sürekli bir biçimde gözetlemektedir. Hiçbir kimse bir saniyede olsa bu denetlemeden uzak olamaz. Allah, kulun kalbinin derinliklerinde bulunan duyguların yanında bilincinde ve bilinçaltında bulunan bütün düşüncelerini de her an kontrol etmektedir. Hiç kimse bu gözetlemenin ötesine geçememektedir. Sofi murakabeden her zaman hissesini almalıdır. Yeni, eski tüm sofiler akıllarına geldikçe telebbüsü rabıtayla murakabe haline girmeleri onlara büyük yararlar sağlar. Er-Rakib güzel ismiyle kula düşen ilk görev, her yaptığı işin, söylediği sözün Allah tarafından gözetlendiğinin ve bilindiğinin bilincinde olmaktır. Buna murakabe dendiğini belirttik. Murakabeye zikirle ve rabıtayla ulaşılabilir. Murakabe insanı olgunlaştırıp Allah'a yaklaştırır. Namazdaki huzur hali de bir çeşit murakabedir. Pek çok tarikat, müridi eğitmek, velilik yolunda yetiştirmek için murakabe dersleri vermiştir. Müridin her an Yüce Allah tarafından gözetlendiği bilincini taşıması, onun manevi dünyasında önemli bir dereceye ulaştığının göstergesidir. Allah hepimize her daim zikrini, murakabesini ve bunların tabii sonucu rızasını nasip eylesin. Amin.